Evet, dün gündeme düşen bir haber sanat camiasında büyük bir şok etkisi yarattı. Uzun yıllardan beri hayatımızda olan ve sesiyle hemen hemen herkesi büyüleyen Kalben son derece skandal bir haberle Türkiye'nin gündemine oturdu. Kalben'i sevenler ya da gündemi biraz olsun yakından takip edenler zaten neyden bahsettiğimi biliyorlar. Fakat bugün ben bu olayı hiç bilmeyenler için hem anlatacağım hem de yorumlayacağım. Fakat öncesinde 2 milyon aboneye doğru emin adımlarla gittiğim bugünlerde eğer yanımda olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hem de bizim tarzımızda. Müzisyen Kalben Sadıç, İstanbul'da düzenlenen yasaklı madde operasyonunda yasaklı madde veya uyarıcı maddeleri ruhsatsız veya ruhsata aykırı olarak imal, ithal ve ihraç etme suçundan gözaltına alındı. Kalben'in evinden ayrıca skunk maddesi ve nakit paralar da çıktı. Yakalaması yapılan Kalben Sadıç, TCK 188'den gözaltına alındı. İlgili görüntülerde Kalben'in yasaklı maddelerin bir kısmının evinin bahçesinden çıktığı görülürken oyuncak araba içerisinde de yasaklı madde bulundurduğu görüldü. Operasyon esnasında Kalben'in evde bulunan yasaklı maddeleri balkondan attığı tespit edildi. Gözaltına alınan Kalben'in ifadesi de çok geçmeden ortaya çıktı. Ünlü şarkıcının emniyet ifadesinde suçlamaları reddettiği, paraların da bankaya yatırmadığı, kendine ait paralar olduğunu söylediği öğrenildi. Kalben savcılıktaki ifadelerinin ardından yurt dışına çıkış yasağı şeklinde adli kontrol istemiyle nöbetçi hakimliğe sevk edildi. Kalben'in gündeme gelme sebebi tam olarak bu. Konuyla alakalı olarak zaten dünden beri binlerce insan fikrini beyan etti. Aşağı yukarı da söylenenler hemen hemen birbirine benzer şeylerdi. O yüzden ben bugün biraz konuya farklı yaklaşmak istiyorum. Daha doğrusu kendimce yaklaşmak istiyorum. Çünkü sadece Kalben özelinde değerlendirirsem veya sadece ortaya düşen bu haber özelinde değerlendirirsem tekrara düşmüş olurum. Az önce de belirttiğim gibi binlerce insan zaten dünden beri espriler yapıyorlar, olayı yorumluyorlar. Kimileri başka bir şeye isyan ediyor, kimileri bambaşka bir şeye isyan ediyor. Konuşuyorlar da konuşuyorlar. Bu arada açık konuşmak gerekirse ben de isyan eden insanların safında bulunmayı tercih ederim. Şunu peşinen belirteyim, yasaklı maddelerin tamamına karşıyım. Kullanmıyorum, çevremde de kullanan insanları elimden geldiğince bulundurmuyorum. Bu arada biliyorum ki ülkemizde de milyonlarca insan yasaklı maddelerin belirli ölçülerde serbest bırakılmasını istiyor. Örnek olarak da bazı Avrupa ülkelerini, bazı Güney Amerika ülkelerini vesaire gösteriyorlar. Ne diyorsun diye sorarsanız gram umurumda değil diyorum. Yani yarın devlet bir karar çıkarır, serbest bırakırsa benim bu konu özelinde fikrim yine değişmeyecektir. Ben karşıyım ve çevremde olan kimsenin de bu bataklığa düşmesini istemem. Ama kullanan insan da kullanıyorsa bana ne abi? 2024 yılında yaşıyoruz. İnsanlar Google'dan yaptığı çok basit bir aramayla neyin ne kadar zararlı olduğunu, neyin ne kadar yararlı olduğunu öğrenebiliyorlar. Haliyle yasaklı maddelerinde ne kadar zararlı olduğunu zaten hemen hemen herkes biliyor. Tüm bunlara rağmen kullanmak isteyen de her türlü kullanır arkadaşlar. Bunları bu arada ben Kalben özelinde söylemiyorum. Genel bir konuşma yapıyorum şu anda. Yoksa Kalben kullanıyormuş, ilgili haberde üstü kapalı bir şekilde ima edildiği üzere satıyormuş vesaire, bunlarla alakalı konuşmuyorum. Kullanıyorsa kendisine yazık eder, satıyorsa cezasını en ağır şekilde çeker umarım. Ki ben sattığına falan hiçbir şekilde ihtimal vermiyorum. Benim burada asıl eleştirmek istediğim şey biraz farklı. Şimdi Kalben yasaklı madde kullanıyor ve ülkemiz yasalarında bugün yasaklı madde kullanmak Türkiye'de yasak.
Cezası da neyse en ağır şekilde çeksin. Bunda hiçbir problem yok. Fakat benim merak ettiğim başka bir şey var. Matematik asla yalan söylemez. Türkiye'deki yasaklı madde kullanım oranlarında son yıllarda inanılmaz bir artış var. Yine aynı şekilde artış olması ne anlama geliyor? Türkiye'de bulunan yasaklı madde miktarı da doğru orantılı olarak son yıllarda inanılmaz derecede artıyor. Peki nasıl artıyor abi? Bir tane şarkıcıyı yakalamışlar, operasyon yapmışlar, kullanıyormuş. Okey abi, cezasını çeksin. Teşekkür ederiz emniyetimize Kalben'i yakaladığı için. Fakat buzdağının gözükmeyen kısmı, ülkemize illegal yollarla giren inanılmaz büyük oranlardaki yasaklı maddeler nasıl engellenecek veya oralarda ne gibi çalışmalar yürütülüyor? Abi öyle bir ülke olduk ki ülkemizde bulunan illegal insanlar YouTube kanalları üzerinden illegal işleri ayan beyan anlatıyorlar. Bilmem nereden giriyormuş, bilmem nereden giriyormuş, bilmem nereden gemiyle geliyormuş, bilmem nereden uçakla geliyormuş. Ya normal şartlarda bunlar hakkında bir açıklama yapılıp halkın vicdanen rahatlatılması gerekirdi. Fakat ben ortaya atılan bu iddialar hakkında hiçbir net açıklama görmedim. Üstü kapalı birkaç açıklama yapıldı fakat kamuoyu vicdanını tamamen rahat ettiren bir açıklamaya ben şahit olmadım. Şu anlamda söylüyorum bunu. İddiaları zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. İşte şuradan giriyor, buradan giriyor, az önce de bahsettiğim gibi. Artık oralardan herhangi bir şekilde ülkeye yasaklı madde girmediğine %100 emin misiniz? Veya sizlere bunu kanıtlayan oldu mu? Bakın ben İstanbul'a taşındığımda sene 2014'tü. Eminim İstanbul hayatını benden çok daha eski yaşayanlar vardır aranızda. Ben şunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. 2014'te de vardı bu olaylar ama özellikle 2020'den 2021'den sonra erişimi çok ama çok kolaylaştı. Özellikle belirli saatlerden sonra belirli muhitlerde yolda yanınızdan geçen herkesin yasaklı madde etkisinde olduğunu görmeye başladık. Özellikle İstanbul'da yaşayanlar rica ediyorum yorumlar kısmından yazsınlar. Anlatımımda herhangi bir abartı var mı? Olay sadece İstanbul değil bu arada, farkındayım. Ben orayı bildiğim için oradan örnek veriyorum. Herhangi bir hataya düşmek istemiyorum. Kalben'in evinde yasaklı madde bulunmuş. İstanbul'da belli başlı muhitler var. Tek tek saymak istemiyorum. Abi o muhitlerde bulunan evlere baskın yapsanız Kalben'de ne çıktıysa 100 katı falan çıkar. Yalan mı? Çok basit bir soru soruyorum. Yalan diyen varsa buyursun yorumlar kısmından yalan desin. Bakın az önce de söyledim. Yasaklı maddeye tamamen karşı bir insanım. Ben insanların beynini uyuşturan, insanların kontrolünü kendi elinden alan her türlü maddenin karşısındayım. Fakat sadece anlamadığım bir nokta var. Ülke bu konuda bu kadar sıkıntı yaşarken yapılan bir operasyonun tanınmış bir şarkıcı olan Kalben özelinde manşetlere taşınması ne kadar gerekli, ne kadar gereksiz. İşte bunu da oturup sabaha kadar tartışmak lazım. Bu yasaklı madde konusunda ortaya ne iddialar atıldı, neler neler söylendi ama gel gelelim hiçbir iddia, hiçbir söylenen şey Kalben'in bahçeye fırlattığı 3-5 gram yasaklı madde kadar konuşulmadı. Konuşulmazsa da bu yasaklı madde olayı ülkemizde bitmez abi. Kendinizi falan kandırmayın. Mesela birileri de çıkıp sözlüklerde falan şey demişler. Kalben kim bilir hangi önemli insanın şarkı isteğini kırdı da başına böyle bir şey geldi falan. Elbette ki ironi vardır, elbette ki mübalağa vardır. Lakin böyle olma ihtimali var mıdır? Kesinlikle hayır diyemem. Doğruluğu veya yanlışlığı ispat edilene kadar iddia iddiadır. Ne diyeyim, bu şekildeydi Kalben olayı. Evet, konu hakkındaki düşüncelerim bu şekilde. Tüm samimiyetimle söylüyorum, umurumda falan değil Kalben'in ne kullandığı. Ülkemde bu kadar dert varken bir şarkıcının kullanacağı yasaklı madde beni gram ilgilendirmiyor. Zararı kendisine abi, affedersiniz ama ne Yerse yesin. Zaten yurt dışına çıkış yasağı almış. Muhtemelen dava neticesinde de denetimli serbestlik alacaktır. Haftada bir kere veya ayda bir kere işte artık kaç kere oluyorsa idrar örneği verecek, işeyecek sürekli. Bunun dışında da dediğim gibi bence bu konu özelinde bizleri çok fazla ilgilendiren, çok fazla konuşmamız gereken bir olay yok. İlla yasaklı madde olayını konuşacaksak az önce yaptığım gibi bence olayın büyük balık kısmını konuşmalıyız. Evet, konu hakkındaki düşüncelerim bu şekildeydi arkadaşlar. Böylece günün ikinci videosunu da kapatmış oluyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bana destek olmak isterseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmanız ve videoyu beğenmeniz benim için yeterlidir. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.